Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda arama arka planını nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Arama arka planı seçeneğine dokunuyoruz. Yeni arka planı seçmek için alt taraftaki arka plan butonuna tıklıyoruz. Yeni arka planı telefonda bulunan arka planlardan ya da galeriden seçebilirsiniz. Yüklü arka planları kullanmak için öne çıkan kısmına tıklıyoruz. Bu ekranda istediğiniz arka planı seçerek nasıl gözükeceğini görebilirsiniz. Seçimi yaptıktan sonra alt tarafta bulunan arama arka planı olarak ayarla butonuna tıklıyoruz. Bu sayede telefonumuzun arama arka planını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.